Arkadaşlar merhaba. Pckod ekibinden Şahin ben. Yeni Citroen C dört e, müşteri aracına bugün geri görüş kamerası taktık. E, bu aracı daha öncesinde paylaşmıştık. Şerit takip, tabela okuma, otomatik uzun kısa far özelliklerini aktif etmiştik. Şimdi geri görüş kameramızı taktık. Görüldüğü gibi her şey orijinal şekilde çalışıyor. Bu arabada park sensörleri olmadığı için bu moda otomatik geçmiyor. E, park sensörü olan arabaya, arabalarda bu moda otomatik geçer. O sebeple müşterimiz park sensörü de istedi. Olabilir mi diye bugün çalışmasını yaptık. Elimizde mevcut olan park beynini e, şu an B S'ye gösterdik. Görüyor. E, o yüzden şu an arıza veriyor sensörler olmadığı için. E, yakın bir zamanda ilk kez e, olmayan bir arabaya park sensörü montajı da yapacağız. Onun videosunu ayrıca paylaşırız başarabilirsek eğer. Çünkü daha önce hiç yapmadık. Ee, çıkacak olan sonucu biz de merakla bekliyoruz. Bir başka sunum videosunda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.